Kanserde tedavi yöntemleri üç ana başlık altında toplamak da mümkün. Bunlardan bir tanesi cerrahi tedavi, ikincisi kemoterapi tedavisi ve radyoterapi tedavisi. Cerrahi tedavide e, hasta e, cerrah tarafından mümkün mertebe çıkarılabilecek tümör e, odağı eğer çıkarılabiliyorsa öncelikle cerrahi olarak bunun çıkmasında fayda var. Ama diyelim ki bu e, hastalarda e, daha biraz yayılmış vaziyette çıkarılması zor, cerrahi açıdan hastaya zarar verecek bir aşamadaysa o zaman diğer tedavi yöntemleri de e, kullanılaraktan e, yani kemoterapiyle ufaltma, radyoterapiyle ufaltma, daha sonra da cerrahi olarak çıkarılması öngörülen durumlar olabiliyor. E, daha sonra da cerrahi olarak eğer bir tümör tam olarak çıkarılmış ise bu hastaya ilaveten tedbiren bir kemoterapi ya da radyoterapi tedavisi bazı durumlarda eklenebiliyor. Yani kemoterapi yine kanser tedavisinde ana tedaviden bir tanesi. Bu hastalarda da birçok bazı durumlarda hani hastalığın lokalize olduğunu düşünüyoruz ama örneğin işte meme kanserinde, akciğer kanserlerinde de bazı hücrelerin başka yerlere gitmiş olabileceğini düşünerekten hani sistemik bir tedavinin de faydası olduğu görüşündeyiz. Dolayısıyla da kemoterapiyi de bazı hastalarda tedaviye ek ilave ediyoruz. İlaveten radyoterapi tedavisi de bu tedavilerin üstüne bir radyoterapi tedavisi de alırsa bazı hastalarda, her hastaya yapmıyoruz ama e, tedbiren bunların daha da kuvvetlenerekten hastayı e, ileriki zamanlarda hastalığın çıkmasını önlemek açısından lokal olarak, yani tedavisi radyoterapide belli bir bölge, o bölgede uzun zaman bir tedavi, yani radyoterapi tedavisi aldığında hastalığın uzun bir süre çıkmasını lokal olarak önlüyor sanırım.